Hocalara geldiniz, hoş geldiniz arkadaşlar. Metin türlerine geçiş yapıyoruz şimdi de. İlk önce şiir.
Şiir bilgisiyle başlıyoruz arkadaşlar.
Dur ben okuyacağım. Tamam neyse.
<laughs> Şimdi okuyucuda estetik zevk ve güzellik duygusu uyandırmaya amaçlayan kurmaca metinlere edebi metin denir. Edebi metinler hani bizim şu gazetede görmüş olduğumuz yazılar var ya, haber yazıları falan. Onlardan falan bütün edebiyatı ayıran şey aslında şurada. Bir, kurmacalık. İki, estetik zevk ve güzellik duygusu. Biz aslında edebi metinleri genelde diyorum çok fazla bilgi almak yahut bir şey öğrenmek için ders kitabı gibi okumayız. Daha çok estetik zevk için okuruz.
Hı.
Bu edebi metinleri de biz şiir ve düz yazı olmak üzere ikiye ayırırız. Düz yazı dediğimiz şeyleri ilerleyen videolarımızda göreceğiz. Şimdi bugün şiirle başlamış olalım.
Hadi başlayalım.
En küçük birimlerin bir tema etrafında belirli bir plana göre bir bütün kurmak üzere birleştirilmesi ve duyguları ifade etmesine şiir denir. Burada dikkatinizi çekebileceğim nokta en çok duyguları ifade etme olabilir. Şiirler estetik zevki yansıtır dedik, estetik zevk için okunur ve yazılır dedik. Ne duyguları ifade ederler. Daha çok düşünce yer almaz şiirde.
Ama şiiri neden böyle bir tanımla kısıtlamışız ki? Küçük birimlerin bir tema etrafında belirli bir plana göre bir bütün kurmak üzere birleştirilmesi. Ama neden yani?
Ya zaten bu tanım açıkçası çok doğru bir tanım değil.
Heh yani.
Neden biliyor musunuz? Mesela belirli bir plana göre diyor.
Hayır.
Aslında halk edebiyatının tamam belli bir planı var. Divan şiirinin belki belli bir planı var. Ama şu anda yazılan serbest şiirlere baktığınız zaman belli bir plan etrafında olmak zorunda değil.
Çok uçarı adam daldan dala konabiliyor.
Aynen öyle, mesela Nazım Hikmet'in bazı şiirlerine baktığınız zaman işte sayfanın biri başında biri ortasında çapraz giden falan şiirleri var.
Hı.
Yani belli bir plan olmak zorunda değil. Şiiri tanımla kısıtlamak evet aslında çok doğru bir şey değil ama öğrencinin aklında da bir şey oluşturmak zorundayız belli ipuçlarıyla.
Mısralar şeklinde, hani paragraflar değil de mısralar, kıtalar şeklinde gelen, işte genellikle kısa cümlelerden oluşan fakat çok güçlü duygular veren ifadelerdir, yazılardır.
Ha, diyorsunuz ki ben edebiyata giriş yapacağım.
Bence daha güzel bir tanım. Hayır, şu yüzden diyorum, yani böyle bir şey var mı? Bu tanımı bilmesi gerekiyor mu öğrencinin?
Hayır, direkt olarak tanım bilmesine gerek yok. Sadece aklında şu anda biz öğrencinin bir şiir nedir sorusunu oluşturup cevaplandırmaya çalışıyoruz.
Peki sizler çoğunlukla şiirin ne olduğunu biliyorsunuz zaten diyorum. Devam ediyorum. Bu tartışmayı burada kesiyorum. Buyurun.
Şiiri diğer yazı türlerinden ayıran bazı özellikler var. Yani düz yazılardan ve diğer yazı türlerinden ayıran özellikler neler? Şiir gerçekliğin yorumlanarak anlatılmasıdır. Yani hayattaki gerçekliğin şair aklında yeniden kurgulanması ve yorumlanması olayıdır.
Şiir dili günlük dilden daha farklıdır. Günlük hayatta konuştuğumuz dille şiir yazdığımız edebi dil arasında belli başlı farklılıklar vardır. Aslında bu da çok fazla geçerliliğini koruyan bir şey olduğunu söyleyemeyeceğiz bu maddenin de. Çünkü günlük hayat diliyle Orhan Veli'nin Nasır'a yazdığı mesela bir şiiri var. Dolayısıyla şiir diliyle günlük dil evet birbirinden genel anlamda farklıdır. Estetik zevk için biraz daha komplike cümleler kurulabilir, bağdaştırmalar kurulabilir. Lakin günlük dille yazılmış olan şiirlerimizde yok diyemeyiz.
Nasır'a yazdığı şiir Süleyman Efendi miydi? Hatırlıyorum.
Süleyman diye hatırlıyorum, evet. Şair düş dünya ile hayal dünyası arasında bazı bağlantılar kurar ve bunlara da imge adı verilir. Şimdi mesela şöyle düşünelim. Ağır ağır çıkacaksın bu merdivenlerden derken Ahmet Haşim aslında orada gerçekten merdivenden çıkmayı mı kastediyor?
Hayır. Yavaş yavaş yaşlanacaksın ya da bu yolda yavaş yavaş yürüyeceksin gibi.
Evet, bu yol dediği ya da merdiven diye tabir ettiği, imgelediği şey aslında hayatın ta kendisi.
Hayat yolu.
Değil mi? Dolayısıyla dış dünyadaki şeyleri iç dünyasıyla, hayal dünyasıyla birleştirerek bir şiir dili oluşturuyor. Bunlara da biz imge adını veriyoruz. Şimdi küçük bir şiir örneğimiz var. Siz okur musunuz rica etsem?
Aldanma cahilin kuru lafına, kültürsüz insanın külü yalandır. Hükmetse dünyanın her tarafına, arzusu, hedefi, yolu yalandır demiş şair.
Demiş şair, şair de <laughs> şairimiz de burada Aşık Veysel.
Ne demiş burada? <laughs> Hı hı.
Ne demiş aslında şurada dediğimiz şiir diliyle günlük dilin arasında artık çok fark olmadığını söylediğimiz halk edebiyatı ürünlerinden biri. Aşık Veysel biliyorsunuz küçük yaşta gözlerini kaybedip bağlamayla sanatını icra etmiş bir isim.
Hı hı.
Aldanma cahilin kuru lafına, kültürsüz insanın külü yalandır. Yani hiçbir şeyine, kültürsüzün herhangi bir şeyine inanma, cahillerin sözlerine aldanma. Hükmetse dünyanın her tarafına, arzusu, hedefi, yolu yalandır. Bu kültürsüz ve cahil olan insanlar dünyanın her tarafına hüküm bile etmiş olsalar onların arzuları, hedefleri yalandır.
Yani ulaşabileceği bir yer yok demek istiyorum.
Ulaşabileceği bir yer yoktur. Evet, bunu kastediyor.
Geçeyim.
Lütfen.
Yoksa bir şiir daha okuyacağız mı?
Şimdi bol bol okuyacağız. Nedir köşemizde? Önce bakacağımız şey nazım birimi. Nazım birimi dediğimiz zaman aklımıza ne gelecek? Hocam, burada kaç birim var?
4.
Burada şimdi 4 tane birim var ya, biz bunu böyle tek tek saydık değil mi aslında?
Hı hı.
Şimdi nazım biriminde de bunu şöyle düşüneceğiz. Kaç tane satırdan oluştuğunu bakacağız.
Hmm.
Bu şekilde bakacağız. Çünkü nazım birimi, nazım türün, işte nazım şekli falan hepsi birbirine karışan şeyler bir süre içerisinde. Birim deyince nasıl matematikte tek tek birim birim sayıyorsun?
Edebiyata uyarlayacaksın, Türkçe'ye uyarlayacaksın bu sefer bunu. Şiirde anlam bütünlüğü taşıyan en küçük birime nazım birimi denir. Aslında şöyle diyebiliriz. Evet, tek bir satırda mesela anlam bütünlüğü sağlanabilir. İki satırda anlam bütünlüğü sağlanabilir. Alt satırlara geçebilir. Dört satırda, 10 satırda sağlanabilir. Biliyor musun az az yaşıyorsun içimde. Oysa ki seninle güzel olmak var dediğimiz zaman burada iki tane dizeyle sağlanmış mesela anlam bütünlüğü. Şimdi bu nazım birimleri neler, onlara bir bakalım isterseniz. Mısra dize, anlamı tek satırlık şiir birimine mısra denir. Şurada görmüş olduğunuz gibi tek sıra, tek bir satır olursa buna dize diyorum.
Peki özür diliyorum. Bunu şiir ve nesirden ayıran nedir?
Buyurun.
Yani nesir...
Şiir ve?
Bir kitap okumuştum. O kitapta bir cümle vardı mesela. Benim aklıma çok takıldı. Küçük Prens. Çocuklardan da okuyanlar vardır. Kelimeler yanlış anlaşılmaların kaynağı diye bir söz vardı.
Peki.
Yani kelimeler yanlış kelimelerdir yanlış anlaşılmaların kaynağı şeklinde.
Tamam.
Şimdi çok şey ifade ediyor aslında bu şey.
Evet.
Aynı. Bu cümleyle o cümlenin farkı ne?
Bu cümleyle o cümlenin farkı şu. Şimdi biz buna <clears throat> dize diyoruz ama bunu böyle cümle gibi algılamamak lazım. Şöyle, bunun altından 3-5 tane daha şey gelebilir. Bu mesela birinci dize, bu ikinci dize, bu üçüncü dize.
Hmm.
Öyle düşün. Alt alta yazılmış olan bir şiirin bu bir dizesi.
Yani
Tek satır.
o zaman kullanıldığı yere göre o ifadeye dize diyoruz ya da bir cümle diyoruz kullanıldığı yere göre.
Evet, yani bir düz yazı metnindeyse eğer buna dize demem çok da açıkçası anlamlı olmuyor.
Tamam.
O benimdir, o benim milletimindir ancak dediğimiz zaman gene anlam bütünlüğü tek bir satırda sağlanmış olan bir dizeyle karşı karşıyayız. Beyit iki dizeden oluşan nazım birimi arkadaşlar. Az önce dizelerin şunun bir tanesi bir satır olduğunu söylemiştik. İki tane satırla oluşmuş oluyorsa o zaman buna dize diyoruz. Özür dilerim, beyit diyoruz.
Hocalar sınavdanın zili.
<laughs> Kimsesiz bir kimse yok, herkesin var kimsesi, kimsesiz kaldım medet ey kimsesizler kimsesi.
Buyurun.
Demiş kim?
Necip Fazıl değil. Kimsesiz bir kimse yok. Herkesin var kimsesi. Kimsesiz kaldım medet ey kimsesizler kimsesi. Ben gene Necip Fazıl'a dönüyorum ben.
<laughs> Fatih Sultan Mehmet.
Fatih Sultan Mehmet. Tamam.
Avni lakabıyla yazmış olduğu şiirleri var.
Hı hı.
Onlardan bir tanesinden alınmış bir beyit. İki tane satırı var görüyorsun. 1 ve 2. Fatih Sultan Mehmet de iki tane dizede anlam bütünlüğünü sağlamış bu şiirinde.
Hı hı.
Gerdese Fuzuli ki güzellerde vefa var, aldanma ki şair sözü elbette yalandır. Eğer Fuzuli güzellerde vefa var derse buna aldanma, şair sözü sonuçta mutlaka yalandır diyor Fuzuli kendine.
Bu bir taşlama mı? Ha kendine mi diyor Fuzuli?
Tabii Fuzuli bu şiirin en son beytinde geçiyor. Bu da Fuzuli'nin yazdığını gösteren bir şey bize.
Hı hı.
Fuzuli'nin yazmış olduğu bir şey ve bir iki tane dizem olduğu için buna ne ismini veriyorum? Beyit. Dörtlük diğer bir adıyla kıta, dört dizeden oluşan nazım birimidir. Şimdi 1, 2, 3, 4 tane olmuş olacak benim mısra sayım, dize sayım. Nice sultanları tahttan indirdi, nicesinin gül benzini soldurdu. Nicelerin gelmez yola gönderdi, bir ayrılık, bir yoksulluk, bir ölüm. Diğerini de siz okur musunuz?
Bu aşk burada biter ve ben çekip giderim. Yüreğimde bir çocuk, cebimde bir revolver. O ne ya? Bu aşk burada biter, iyi günler sevgilim ve ben çekip giderim, bir nehir akıp gider.
Ataol Behramoğlu'nun bir şiiri bu da. Gördüğünüz gibi anlam bütünlüğünü dörtte sağladığı için buna da dörtlük adını veriyoruz.